Genç Gıda Tarım Ürünleri İşletmecisi İrfan Genç, fındık sezonuyla beraber manavlara fındık gelmeye başladığını, fiyatların tam olarak oturmadığını ve bu nedenle tüketicinin temkinli davrandığını söyledi.
Şu anda piyasaya inen fındıklar daha fiyatları tam belli olmamak şartıyla 11.50 kuruşla 12 arası fiyatlar diyoruz. Randıman farkına göre değişiyor. Şu anda çok aşırı bir inen fındık yok. İşte 200 kilo, 300 kilo az fındığı olanlar bunlar tek yavaş yavaş başlandı ama şu anda çok satışlı bir fiyat yok. Şu anda böyle bir önümüzdeki haftayı böyle görmek isteyenler, beklemek isteyenler ama şu anda 11.50 ile 12 arası fiyatlarımız alım devam ediyor. İleriki günlerde fiyatların piyasanın akışına göre çok fındık inmezse pazara daha iyi olacağına biraz da kanaatimiz var yani. Bekliyoruz şu anda. Kalite olarak şu anda sıkıntı yok. Kalite fena değil. Yani bugün 50 randıman da var. 51 randıman da geliyor. Fındığının işte yerinin yöresine göre değişebiliyor şu anda randımanlar. Yani çok da aşırı bir kalitesiz fındık yok. İyi yani şu anda. Kurumaya döndüğü zaman içerideki fındık biraz da buruşuk, yani daha çekiliyor. Sonra randımanı etkiliyor. Ama bir daldan kendi dökülen fındık tamamen olmuş olduğu için kuruduğu zaman daha güzel bir fındık oluyor. Yani içinde bir numarası daha fazla oluyor. Öbür türlü 2 ve 3 numara gibi fındıklar çıkabiliyor. Erken toplanan fındıklar çok kaliteli fındık olmuyor yani.
Falan vardı.
Küflenmeden yani şu anda söylenen rekoltenin çıkacağına inanmıyorum. En kötü ben %10, %20 bir zayiatın olduğuna inanıyorum. Ya bu da ileriki günlerde gösterecek. Tekrar bu zayiat olabilir. En kötü %20 bir zayiat bence bize göre var yani. Çünkü yanma, boş, böyle küflenme bayağı bir sıkıntılar var. Şimdi pazara indirmemek konusunda zaten vatandaş artık eskisi bir köylü üretici de artık bilinçli. Ya ihtiyacı kadar zaten getiriyor. Eski böyle çok aşırı bir zaten fındık gelimi olarak yok. Yani ihtiyacı ne varsa onu indiriyor. Artık köylü de bilinçlendi. Artık yani ileriki günlerde bakacağız artık durum ne gösteriyor.